Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere inşallah farklı bir tarif yapacağım. Hiç aklımda yoktu. Bugün sabah uyuyordum <laughs> ve aklıma bir anda bir tarif geldi ama sabah kahvaltı için bu tarifi yapacağım. Rahmetli annem benim küçüklüğümde, yani biz hep hatırlıyorum, bu tarifi yapardı ve gerçekten çok inanılmaz bir lezzet. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Dünkü yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yorumlarınız beni gerçekten çok motive etti. Çoğunu okudum ama kalp daha atamadım. Bugün inşallah bakacağım. Daha baştan okuyup, tekrar okuyup kalp atacağım inşallah. Ama mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten yorumlarınızı bana moral veriyor. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi buyurun yapma aşamasına geçiyoruz. Burada domates, biber. Zaten yaparken aşama aşama zaten göreceksiniz ne yaptığımı. Burada 3 tane böyle küçük soğan var. Soğanım var. Güzelce soydum. Ve burada 2 tane kırmızı, 2 tane yeşil biberim var. Ama bunlar çok acı olduğu için bunları güzelce, ben acıyı çok seviyorum. Adnan Bey de çok seviyor. Ama maalesef çocuklar sevmediği için onlar da yiyebilsin diye bunların damarlarını alacağım. Şöyle yakından gösterebilirsin damarlarını. Bu şekilde damarlarını güzelce temizleyeceğim. Bunlar gerçekten bizim için çok değerli ama bunları belki alıp biz yine yeriz, kaldırırız. Bunları kıyamıyorum ben çünkü. Bu şekilde iyice alacağım. Hatta kızıma da alerjisi var. Bibere karşı, acıya karşı. Onun için bir de çok acı yemiyorlar tabii ki. Şöyle kesiyorum. Bu esas biberin acısı burası. Şu damarı dikkat edersen sapsarı. Bu acısı burası. Bunu aldığımız anda, böyle aldığım takdirde bu acısı gidiyor. Şöyle. İtinayla, hatta <clears throat> biberim acı olduğu için ne yaptım? Eldiven giydim. Eldiven taktım, yoksa var ya ellerim zehir gibi yanar. Bütün gün onu çekerim. Bugün yine havalar tabii ki çok güzel ama gölgede güzel, serin ama güneş çok sıcak.
Güneş o kadar sıcak ki güneşe çıktığın anda sanki denize gitmiş oluyorsun. Resmen kıpkırmızı oluyorsun. Yani hiç bu kadar mı insan etkileniyor? Biz yıllardan beri güneşe çıkmıyoruz aslında. Bence ondan dolayı biz denize de gitmiyoruz kolay kolay. Çünkü ben denizi sevmiyorum. Küçüklüğümde çok severdim denizi. Hatta yüzmeyi de çok severim. Ama şimdi denizden biraz ürperiyorum daha doğrusu. Bir de deniz gittiğin zaman her tarafın berbat oluyor. Araba da berbat oluyor. Her yer kum oluyor. O yüzden denizi sevmiyorum. Artı denizde neden ürperiyorum? Çünkü deniz sınırsız. <clears throat> Ne olduğu belli değil. Giriyorsun. Ben gerçekten korkuyorum. Kolay kolay gitmiyoruz. Onun için o yüzden güneşe çıkmıyoruz. Yani denize gitmediğimiz için güneşe çıkamıyoruz. Zaten yazın Adana'dayken yazın o kadar sıcak ki dışarı zaten çıkamıyoruz. Güneş diye. Onun için fazla güneş aslında güneş de çok faydası var. Şimdi domateslerimi de biberleri temizledim. Aslında sayın takipçilerim normalde benim annem bu havanda yapardı ama bu havan değil. Büyük bir havan. Ama maalesef benim büyük havanım yok. Bunda yapacaktım. Sizlerle paylaşacaktım. Ama çok zor olacak benim için. Çünkü ufak diye ne kadar olabilir bilmiyorum. Çok zor. O yüzden bunu havanımızı bir kenara alıyoruz. Burası rondoda çekeceğim. 4 tane yeşil biber, 2 tane kırmızı biber temizledim. Hatta 2 tane soğan yeter. Bu kalsın. Burada 1, 2, 3 tane orta boy domates ilave ediyorum. Ay. <laughs> Şimdi sayın takipçilerim burada boşaltıyorum hemen. Niye boşaltıyorum? Rüzgar var diye direkt boşalttım çünkü içeriye koymuştum bunları. Bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı pul biber koydum. Pul biber isteğe bağlı. Ondan sonra bir çay kaşığı dolusu kimyon. Bir de ne koydum? 2 yemek kaşığı ince bulgur koydum. Bu bulgur çok güzel bir lezzet veriyor. Güzel bir aroma veriyor. Tarifi gerçekten mutlaka deneyin diyorum. Bunu da buraya koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çekiyorum.
Küçüklüğümdeki aldığım kokunun aynısı. Şimdi hatırlıyorum o anları. Şimdi tabağıma boşaltıyorum. Kesinlikle istediğiniz yemeğin yanına bunu yapabilirsiniz.
Bulgur sert olmaz mı?
İstersen
Sert böyle.
bulgur için mi?
Hmm.
Bulgur ıslanır şimdi, bir şey olmaz. Bu havanda dövüldüğü zaman içine bulgur da konur. Hem dövmesi kolay olur hem de lezzet veriyor. Şimdi bunun üzerine ne yapıyoruz? Bu şekilde zeytinyağı. Ay. Sayın takipçilerim, daha bundan güzel bir şey var mı? Ben hayır diyorum. <laughs> Mutlaka bu tarifi gerçekten deneyin. Ve bu inanılmaz lezzeti, inanılmaz bir aroması var. Mutlaka kimyon ve reyhan, soğan. Bunlar bunun en güzel lezzet veren bunlar. Tabii ki bulgur da. Mutlaka bu tarifi deneyin. Şimdi ben bunu kahvaltıyı hazırladım. Şimdi çayımı da getireceğim. Ekmeğimizi. Biraz da peynirimiz var. Peynir de koyarız.
Tamam.
Onlar da yolda giderken zaten tırtırdan dolayı ip kopmuş, mahalle bütün arabanın üstüne patlamış bütün camlar abi. Allah'tan yanına camları hatta bir görüntüsünü atayım ben sana. 5 tane cam da yolda patladı abi. Bunları bir atayım ben sana, görüntüsünü atayım. Sen bir takip bir yap ona göre sana zahmet. Normalde ya diyecektim mahalle onları. Allah abi bu size kalsın. Değerlendirin bu camları sana ihtiyaç diyeceğim 5 tane. Ama onlar da gitti zaten. Atayım ben sana götürürsen bak gerek abi sana zahmet. Ona göre bana bir ekstra düzenlersen. Yok. Onlar muharrem bırakmış, bırakmak istemiş. Nurullah abi dedi kalsın demiş. Kaldı da yolda giderken hepsi patladı. Rüzgardan patlamış abi. Kesmiş. O tırtırdan dolayı. Daha diyorsan düzenle ekstra ben sana bugün kararı çıkartıyorum inşallah abi, tamam. Eyvallah Allah da görüşürüz abi, sağ olasın. Eyvallah. Tamam. Daha derken şey gidiyor abi. Ya bir fiyatlar almış. Gidiyor. Abi çay gidiyor ama abi şehirde bir adam yanında da kadar ya hakikaten demir fazladan fazladan adam Yani bu olağanüstü bir şey. 7.8 konuşuyor. Benim annemle yapabiliyorsunuz diyor. Yani gevşeklik vardır, bir şey vardır, yani uğraşma vardır, gelmeşme vardır. Aynen, aynen. Yani ben bilirim sanki arabanın içindeki yani üzerine parasını almış, artık bu adam nasıl gidiyor? Bu adam cidden hangi malzeme kaçtı? Yani bu değil işte abi. Yani hakikaten. Efendim. Merhabalar. Evet abi. 10 dakika değil de ben bir yerde malzeme söküyorum, normal söküyorum. Ben bir yarım saate geçerim mi oraya? Geçerim mi yarım saate? Şeydeyim ben. Manisa'dayım. Hemen geleceğim abi. Tamam tamam, yarım saate buluşalım. Bana konum atarsanız abi oradan size zahmet. Gittiğiniz yerden gelirim hemen oraya ben. Tamam abi. Tamam baş tacı. Tamam abi. Tamam. Tamam, görüşürüz hemen.
Efendim?
Böyle koysam bir şey olur mu?
Yok, böyle tutun da ustam alır sizin abi.
Bunu koysam bir şey olur mu burada? Abi böyle koyayım. Ben şimdi orada yan yana kalsın. Bir şey vereyim. Bu kadar da sökelim, ondan sonra bir şey herhalde.
Şunu da var.
Açık mı onu? Onu da alsınlar.
Hı?
Onu da alsınlar.
Yok, bunda şey yapacak, burada yapacak.
Ha. Şeyler mi? Şu an kasalar mı gidiyor sadece?
Bundan alacağım şurada. Abi, burası söktürümü gri seçim seçim oldu. Ticaret yapan bir işimiz var. Tamam abi,
Böyle daha ferah oldu sanki.
Evet.
Biraz da oldu. İşi yapıyorsun ya. Böyle yapıyor. Sanki rüzgar basıyor. Var mı? O var.
Tamam.
Aynı şekilde yine takarsın. Sorun değil. Yok. Orada taraf gelecek. Bir şey var. Yok. Mutfak da onun üstünde çetin alacak daha geri kalmadı abi. Yani bunu açmamız lazım. Çıkar benimkini. Şey var ya arkasında. Doğalgaz sayacı vardı ya. Hadi şuraya kalkayım.